Usta, antrenmanları çok boşladık ama böyle olmuyor.
Oğlum siz kimsiniz ya? Hem niye lan bana durmadan usta diyorsunuz? Oho, ustan da kafa iyice gidip gidip geliyor.
Şişt, çekirge. Evet sen gel gel.
Buyur Melis abla.
Ne dedi doktor? Ne zaman geri gelecekmiş hafızası?
Doktorun dediğine göre ustamızın hafızasının geri gelmesi uzun sürecekmiş Melis abla.
Yapma ya. Ne kadar sürecekmiş peki?
Belli bir zaman diliminden bahsetmedi.
Ya adamın zaten kafası gidip gidip geliyor. Gün içinde yaptıklarını hatırlamıyor. Bir de bu durum uzun mu sürecekmiş yani?
Doktorun dediğine göre ustamızın hafızasının geri gelmesi için geçmişe dair güçlü bir anıyı hatırlaması gerekiyormuş. Ancak bu onun hafızasını tetikleyebilirmiş.
Ya anı mı? Ne anısı oğlum? Adam beni hatırlamıyor. Neyse tamam hadi sen git şimdi hadi. Anı mı? Ah, bir dakika ya. Ya beni hatırlamıyor ama Bıçkın Adnan'ı kesin hatırlar. Güzel. Ben bunu deneyeyim en iyisi.
Of ulan of. Burada da zaman hiç geçmiyor ha. Dövecek adam da yok. Ne yapacağız lan böyle?
Hmm, vay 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 Kara Kemal. Her yerde beni soruyormuşsun. Bıçkın Adnan'ım nerede diyormuşsun. Geldim ulan.
Bıçkın Adnan.
He benim.
Vay Bıçkın kardeşim.
Bıçkın Adnan mı muymuş lan?
Allah'ım hatırladı, beni hatırladı.
Aa, şu meşhur Adanalı bıçkın adam bu muymuş ya?
Aynen.
Neredesin be Bıçkın? Özlettin kendini. Kardeşim benim.
Hafızası geri geldi. Evet geri geldi.
Sen geldin ya Bıçkın. Kimse önümüzde duramaz be.
Ah, ah, ne oluyor be? Öldürecek bu adam beni. Ah.
Aa, yeter mi Kemal kardeş, Allah Allah. Erkek adam dediğin bu kadar sıkılır sevilir mi ya?
Ah be Bıçkın. Yine bir araya geldik ha. Ne maceralarımız vardı seninle be.
Tamam ya oldu bu iş. Her şeyi hatırlıyor. Daha fazla Bıçkın Adnan'ı oynamama gerek yok. Oley be! Yaşasın sonunda hafızan yerine geldi Kemal.
Bıçkın. Ne oldu senin sesine ya? Kusura bakma da Bıçkın. Sesin kadın sesi gibi çıktı ya. Lan yoksa ben seni sımsıkı sararken sesini mi bozdum? Tabii ya. Ulan ses ayarını bozdum ben senin ya.
Ya Allah aşkına sen ne saçmalıyorsun ya? Al, al, al.
Ah, ben Melis'im. Hafızan yerine geldi sonunda. Allah'ım çok şükür ya. Bıçkın Adnan benim.
Aa! Bıçkın Adnan Melis miymiş? Ay inanmıyorum Melis. Erkek kılığına mı girmiş?
Manyak mısın sen ya? Bıçkın Adnan kılığına niye giriyorsun?
Yeter be, ne saçmalıyorsun? Bıçkın Adnan benim zaten. Sen bunu çok iyi biliyorsun. Ya hatırlasana beni, bıçkınım ben.
Ne bıçkını ya? Bıçkın kim, sen kim? Bıçkın delikanlı adamın tekiydi.
Bak şimdi başlayacağım senin bıçkınına da delikanlısına da. E, yeter, hatırla beni ne olur ya.
Allah Allah, seni hatırlayacağıma <laughs> hafızası gidik dolaşırım daha iyi ya.
Ne dedin sen? Demek öyle, görürsün sen gününü. Bununla hafızan gitmişti, bununla yerine gelsin.
Abi, abicim.
İyi misin?
Kim vurdu lan kafama?
Kemal, hatırladın mı beni?
Kızım sen manyak mısın ya? Sana yüz vermiyorum diye beni öldürmek zorunda mısın?
Allah'ım hayır ya, hatırlamadı yine.
Kalkın çocuklar gidelim. Canımızı sanki yolda bulduk. Yürü.
Kemal! Ha, tamam, madem öyle. Sen Bıçkın Adnan'ı hatırladın. Sana bol bol Bıçkın Adnan gösteririm ben de.
Melis, sen iyi misin ya? Abim seni sevdiğinde de kafasına tavayı geçiriyorsun. Seni hatırlamayıp ilgi göstermediğinde de kafasına geçiriyorsun tavayı.
Evet Melis, sen ne istiyorsun bizim abimizden ya? Hı?
Bana bakın, benim sinirlerimi bozmayın. Zaten asabım tepemde. Yürü kız içeri. Yürü. Yürü. Yürü.